Katolik Kilisesi'nin toplum üzerindeki baskıcı tutumunun ve skolastik düşüncenin aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı savunulabilir? Arkadaşlar, Katolik Kilisesi baskıcı bir tavır sergiliyor ise, skolastik düşünce yani değiştirilemeyen düşünce, kilise ne derse doğru kabul edilen düşünce etkili ise tabii ki bu halkın gelişmesini engelleyecek. Bakalım şıklarımıza. Coğrafi keşiflerin başlamasına tabii ki sebep olmaz arkadaşlar bu durum. Özgür düşünce anlayışının gelişmemesine tabii ki sebep olur. Çünkü kilise diyor ki ben ne dersem o doğru. Bu sebeplerle insanlar kendi fikirlerini ifade edemiyorlar. Eğitimin devlet kontrolünde yapılmasına arkadaşlar hayır, bu durumda etkili olmayacaktır. Aydınlanma çağının başlamasına hiç etkili olmaz. Çünkü zaten aydınlanma olması için insanların özgür bir şekilde düşüncelerini söyleyebilmesi gerekir. Merkantilist anlayışının önem kazanmasına. Arkadaşlar, merkantilizm dediğimiz şey aslında zenginlikle alakalı bir durum. Yani ne kadar çok madeniniz varsa o kadar zenginsiniz demektir. Bunun da tabii ki kiliseyle bir alakası olmayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Buna göre akımlarından hangilerinin Rönesans'ın etkisiyle ortaya çıktığı söylenebilir? Yeniden doğuş anlamına gelen Rönesans ile bilim, sanat, edebiyat gibi alanlarda önemli gelişmeler yaşanmış, bazı fikirler de etkisini arttırmıştır. Bakalım öncülerimize. Merkantilizm. Merkantilizm dediğimiz şey zenginlikle alakalı bir durumdur. Zenginliği devletler neye bağlamışlardı arkadaşlar? Tabii ki madenlere bağlamışlardı. Ne kadar çok maden varsa o kadar zenginiz diye düşünmüşlerdi. Bunun Rönesans'la bir alakası yoktur. Rasyonalizm ise akılcılıktır ve tabii ki Rönesans'la ilişkilendirilebilir. Çünkü bilim, sanat ve edebiyat alanında gelişmeler yaşanabilmesi için akılcılığın da ön planda olması gerekir. Liberalizm ise özgürlüktür arkadaşlar. Bireyin özgür olmasını savunur. Tabii ki Rönesans'la yine ilişkilendirebiliriz. Çünkü yine sanat ve edebiyat yapabilmek için özgür olmamız gerekir. Bu sebeplerle doğru cevabımız 2 ve 3 yani D şıkkı olacaktır. Avrupa'da uzun yıllar etkisini gösteren reform hareketlerinin ortaya çıkmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Arkadaşlar, reform dediğimiz şey yenilik demekti. Özellikle din alanında yapılan yeniliklere biz reform diyoruz. Bakalım şimdi. Din adamlarının toplum üzerindeki baskısı tabii ki reformun ortaya çıkmasına sebep olacaktır. Halkın kilise tarafından sömürü aracı olarak kullanılması yine reformun ortaya çıkmasına sebep olur. Çünkü arkadaşlar halk artık yenilik ister ve sömürülmek istemez. Merkezi krallıkların güç kazanması da reform üzerinde etkili olur. Çünkü bu tarz krallıklar da baskıcı hareketlerde bulunacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkı olacaktır.
Rasyonelist düşüncenin fikir akımlarından hangilerinin ortaya çıkmasında etkili olduğu söylenebilir? Rasyonelist düşünce neydi arkadaşlar? Akılcı düşünceydi. Bakalım öncüllerimize şimdi. Sosyalizm dediğimiz şey daha çok siyasi bir olgudur aslında. Halkın hep beraber üretim yapması gerektiğini savunan bir olgudur. İşçi sınıfını da ön plana çıkarır. Bunun rasyonelist düşünceyle bir alakası yoktur. Dogmatizm ise değiştirilemeyen düşüncedir zaten arkadaşlar ve rasyonelist düşüncede akıl ön planda olduğu için asla dogmatizmi savunmaz. Pozitivizm ise doğru cevabımız olacak. Çünkü pozitivizmde deney ve gözlem vardır, fizik ön plandadır. Bu yüzden rasyonelist düşünceyle ilişkilendirilebilir. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız 3 yani B şıkkı olacaktır. Verilenlerden hangileri 16. yüzyıldan itibaren etkisini arttıran merkantilizm ile ilgili değildir? Zenginlerin temel ölçütü altın ve gümüştür. Zaten merkantilizmin temel hedefi arkadaşlar zenginlikte madenlerin ön plana çıkmasıdır. Yani ne kadar çok madeniniz varsa o kadar zenginsinizdir. Bu düşünceyi savunur. Doğru. Coğrafi keşiflerden sonra ortaya çıkmıştır. Evet arkadaşlar, merkantilizm düşüncesi coğrafi keşiflerden sonra ortaya çıkıyor. Liberal düşüncenin önem kaybetmesinde etkili olmuştur. Hayır, aslında liberalizm bireyselcilik demek zaten. Merkantilizm buna karşı değil. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız 3 yani C şıkkı olacaktır. Yeni çağın en önemli bilim insanlarından biri olarak kabul edilen Kopernik'in alanlarından hangilerine ait çalışmalarının bulunduğu söylenebilir? Arkadaşlar bakalım. Harita bilimleri tabii ki doğru, matematik doğru, astronomi de doğru arkadaşlar. Özellikle zaten astronomi alanında çalışmaları mevcuttur. Güneş sistemi ile alakalı, evrenle alakalı çok fazla fikri öne çıkarmıştır. Ve arkadaşlar zaten baktığınız zaman bu bilim dallarının hepsi birbiriyle alakalı. Matematik bilmeden zaten astronomiyle ilgilenmeniz çok zordur. Özellikle matematik bilmeden yine harita bilimleriyle uğraşmanız çok zordur arkadaşlar. Böyle değerlendirdiğimiz zaman hepsiyle ilgilendiğini tekrar söyleyebiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkı olacaktır. Thomas More'un bu görüşlerini hayali bir dünya üzerinde tasvir ettiği eseri aşağıdakilerden hangisidir? Thomas More, sanayi devriminden çok sonra uygulamaya koyulan kadın erkek eşitliği, çalışma saatlerinin sınırlandırılması, temel eğitimin genel, parasız ve zorunlu olması, sağlık hizmetlerinin devletçe yerine getirilmesi, yaşlıların ve düşkünlerin devletçe gözetilmesi gibi görüşlerin öncüsü sayılır. Arkadaşlar zaten hayali bir dünya diyor. Buradan da çıkarmamız gerekir. Tabii ki doğru cevabımız Ütopya olacak. Zaten Hükümdar Machiavelli'nin eseridir. Devlet ise Platon'un eseridir arkadaşlar. Principia da Newton'a ait bir eserdir. Toplum Sözleşmesi ise Jean-Jacques Rousseau'ya aittir. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Buna göre Kant ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Immanuel Kant sadece belli bir ücreti ödeyenlerin seçme ve seçilme hakkına sahip olmasını ve işçi sınıfının vatandaş olarak kabul edilmemesi gerektiğini savunmuştur. Peki arkadaşlar, demokratik taleplerde bulunduğunu ifade edebilir miyiz? Tabii ki hayır. Çünkü belli bir ücreti ödeyenler sadece seçme ve seçilme hakkına sahip olacaklar. Yani halkın geri kalanı hiçbir şekilde yönetime katılamıyor. O zaman demokrasi var mıdır? Tabii ki yoktur arkadaşlar. Eşitlik anlayışından uzak bir tavır sergilediğini tabii ki ifade edebiliriz. Gerek işçi sınıfını vatandaş olarak kabul etmemesi, gerekse sadece ücret ödeyenlerin seçme seçilme hakkına sahip olabileceğini ifade etmesi eşitlik anlayışından uzak bir tavır sergilediğini gösterir. İnsan haklarını ihlal eden bir karar alınmasından yana oldu. Arkadaşlar, işçi sınıfının vatandaş olarak kabul edilmemesi insan haklarına tabii ki aykırıdır. Dolayısıyla bu da doğru. Ulaşılamaz dediği için doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi mal ve hizmet fiyatlarının genel seviyesinde yaşanan sürekli artışın adıdır? Arkadaşlar tabii ki bu enflasyondur. Kolonizasyon dediğimiz şey koloni oluşturmaktır. Yani bir devletin bir bölgeye giderek orada koloniler oluşturması, oraların yeraltı yerüstü kaynaklarından faydalanmasıdır. Sermaye zaten değil arkadaşlar, biliyorsunuz sermaye yatırım anlamında kullanılan bir kelime. Narh sistemi ile birlikte özellikle ürün fiyatları belirlenir. Merkantilizm ise zenginliğin madenlerde olduğunu savunan düşüncedir. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Verilenlerden hangileri askeri devrim olarak adlandırılan gelişmeler arasında gösterilebilir? Arkadaşlar askeri devrim dediğimiz şey aslında askeri alanda yapılan tüm yeniliklere verilen isimdir. Şimdi savunma savaşlarının ön plana çıkması bir askeri devrimdir. Çünkü taarruzdan çok artık savunma yapılmaya başlanıyor. Piyade sınıfının önem kazanması askeri bir devrim olur. Çünkü bir sınıf ön plana çıkmış oluyor. Ateşli silahların kullanılması da tabii ki askeri devrimdir. Çünkü artık insanlar ateşli silahları daha fazla kullanmaya başlayarak daha fazla belki de savaş alanlarının tahrip olmasına sebep olacaklar. Bu da askeri bir devrim tabii ki olur. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkı olacaktır. Buna göre durumlarından hangileri merkantilizmin Osmanlı Devleti üzerindeki olumsuz etkileri arasında gösterilebilir? Merkantilizm bir ülkenin zenginliğini sahip olduğu altın ve gümüş gibi değerlere bağlayan, bu maddelerin dış pazarda satımını artıran, iç pazarda satımını engelleyen ekonomik doktrindir. Bakalım öncülerimize. Enflasyon yaşanması tabii ki olumsuz bir etkidir arkadaşlar. Paranın değer kaybetmesi elbette olumsuz bir etki olacaktır. Fiyatların yükselmesi de olumsuz bir etkidir. Bunların hepsi merkantilizm sonucunda Osmanlı Devleti içerisinde ortaya çıkabilir. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi Celali isyanlarının nedenleri arasında yer almaz? Arkadaşlar Celaliler hem halktır hem de tımarlı sipahilerdir. Bakalım şimdi şıklarımıza. Artan vergiler tabii ki halkı olumsuz etkileyecek ve isyana teşebbüs edecekler. Hatta isyan edecekler. Devlet gelirlerinin azalması tabii ki doğru arkadaşlar. Böylelikle özellikle tımarlı sipahiler bundan çok etkilenecek. Tımar sistemi bozulmaya başlayacak. Zaten C şıkkında da bu verilmiş. Gelirler azalınca tabii ki onlar da para elde edememiş olacaklar. Uzun süren savaşlar Celali isyanlarının tabii ki bir sebebidir. Ulufelerin zamanında ödenmemesi Celali isyanlarının sebebi olamaz. Çünkü ulufeyi alanlar Yeniçerilerdir arkadaşlar. Bunlar Yeniçeri isyanları, merkez isyanları olarak geçer. Celali isyanlarında dediğim gibi tımarlı sipahi ve halk etkilidir. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Verilen bu gelişmeler 17. yüzyılda sırasıyla aşağıdaki alanlardan hangilerinde bozulmalara neden olmuştur? Beşik ulemalığı. Beşik ulemalığı tabii ki eğitim alanında bozulmaya sebep olur arkadaşlar. Çünkü ulema sınıfının evlatları, çocukları ulema olarak kabul edilmiş ki eğitim bile almadan bunu kabul etmişler. O yüzden zaten Beşik'ten direkt ulema olmuşlar. Bu yüzden Beşik ulemalığı adı verilmiş bu duruma ve eğitim alanında bozulmaya sebep olur. Ekber Verşet sistemi tabii ki yönetimde arkadaşlar bozulmalara sebep olacak. Bunun sebebi de şudur. Ekber Verşet sisteminin gelmesiyle birlikte şehzadelerin sancağa çıkması yasaklanıyor. Şehzadeler sancağa gidemeyince de tabii ki yönetim konusunda yetersiz kalıyorlar. Yönetimde bozulmalar meydana geliyor. Tımar sisteminin bozulmasıyla birlikte de tabii ki ekonomi en çok etkilenir. Çünkü biliyorsunuz tımar sistemiyle birlikte topraklar ekilip biçiliyor. O ekilip biçilen topraklarla asker de yetiştiriliyor, vergiler toplanıyor vesaire. Yani bu sistemin bozulması ekonomiyi etkiler. Bu sebeplerle doğru cevabımız eğitim, yönetim, ekonomi yani C şıkkı olacaktır.